Burası da bizim bahçemiz işte. İşte sebze ekmişiz, birkaç tane fidan ekmişiz. İşte burası da ahırımız. İşte içeride şu an yani ahır diye yapılmış, biz depo olarak kullanıyoruz. İşte ne odunumuzu koyuyoruz, işte kasalarımızı koyuyoruz. İşte o, burası da bizim bahçemiz. Allah razı olsun.
Kayda giren. Evet abi.
Evlerimiz hatta <laughs> villa tipidir. Çok şükür. İşte bahçesi var. Yani bize villa gibi. <laughs> Çok şükür. Allah razı olsun devletimizden.
Her deriz ya sol ke ten kalam ho sol ke çelir do öl çaviye khona havate kab ay khater tat ke her hela ho her hela nek khater خاله دولت روزی و اردوغانی روزی و گیانی روزی و حق پخمبر روزی اشتم خورده دون ای تمشی دون دکه.
Diyor ki işte deprem olduğunda diyor bir konteynerde kaldık, çadırda kaldık diyor. Diyor ben demişim ki bir evimiz olsun, bir göz olsun, içinde talka yatacağım diyor. Allah diyor Tayyip Erdoğan'dan razı olsun diyor. Devletimize zeval vermesin diyor. Yani şu an diyor memnunuz, evimizdeyiz diyor ya. Çok şükür diyor. Hayalimi gerçekleştirdi diyor. Ama yuvarlayamadım diyor yaşlılığımdan dolayı. <laughs> Diyor ama yani kendimi <laughs> talka atamadım diyor. Allah razı olsun, işte deprem, Elazığ depremi oldu. İşte o, o depremde evlerimiz yıkıldı. Allah devletimizden razı olsun. İşte bu evleri yaptı. seksen beş tane evi yaptılar. Ee, memnunuz. Çok şükür. Ondan sonra işte e, Malatya depremi de oldu. Ondan sonra orada da inşallah işte yapılır evler. Herkes evlerine girer. Allah razı olsun. Ya başka <laughs> diyecek bir şeyimiz yok. Memnunuz yani. Devletimiz bu evleri yapmasaydı biz yani kendimizi yapamazdık. O, o kadar imkanımız yoktu yani. Çok şükür şu an içindeyiz, memnunuz.
Allah devletimizden razı olsun. seksen beş tane ayrı ayrı müstakil evler yapıldı. Ahırlı. Ondan sonra tekleme evler de var. Yani arazinin üstünde yapılan evler de var. seksen beşi burada yapıldı. Şimdi hala devam ediyor. O tekleme evler de yapılıyor. Ee, çok şükür yani memnunuz.
Bizimki eski evi depremde yıkıldı, her tarafta dağıldı. Ondan sonra bir üç ay, dört ay da çadırda da kaldı. Çadır biri de verdi, Allah razı olsun, yiyeceği, içeceği de bize verdi. Dört ay sonra ondan sonra bize bu ev verdi. Ee, geldi içeride oturdu, bütün dünyaya geçti bize. Ee, biz memurdu. Bir hangi bir sıkıntı yok. Allah razı olsun, seksen beş tane yapmışlar burada. Ee, Allah çok şükür. Biz evde bir de rahattır yani. Bu sıkıntı yoktur yani bizde. Arada altı ayda, yedi ayda geçti. Ama yaz geldi. Biz yazda idare ettik yani biz kendimize. Ee, işte verdik işte. Allah razı olsun. Biz de kendimize burada yani bir sıkıntı yok yani.